Şimdi sener televizyonlarda uzun zamanlardan bu yana araştırmacı, yazar ve düşünür olarak Türkiye'yi yönlenme, yönlendirmeye, Türkiye'ye yeni yeni senaryolar çizmeye gayret gösterenler, daha seçim sonuçları henüz netleşmeden veya genel bir kanaat oluşmadan tek başına A K P'nin iktidar olamayacağı varsayımını temel alarak koalisyonlar üzerinde bir tartışmaya başlatmak istemişlerdir. Şimdi zannediyorum sabaha kadar seçim sonuçları üzerindeki yorumlardan ziyade bu yeni senaryolar üzerinde Türkiye meşgul edilecektir. Değerli basın mensupları, aziz vatandaşlarım, Türkiye'de anayasa geçerlidir. Seçimlerde eğer tek başına bir siyasi parti iktidar olmuyor ise, ülkeyi iktidarsız bırakmamak için diğer siyasi partilerle beraber nasıl bir çalışma düzenine girileceğine dair geçmişte kazanılan tecrübeler vardır. Cumhurbaşkanı öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olan bir kişiyi görevlendirebilir. Demokratik eğilime göre bu görevlendirme en fazla oy almış olan siyasi partinin genel başkanına yönelmesi lazımdır. Dolayısıyla Sayın Ahmet Davutoğlu'nu görevlendirmesi gerekir. Davutoğlu mecliste bulunan partilerle nasıl bir hükümet oluşturacağına dair çalışmaları başlatması gerekir. Bu çalışmalar başlamadan hiçbir siyasi partiyle hiçbir görüşme yapmadan şunlarla şu koalisyon olsun gibi bir dayatmayla ülkeyi karşı karşıya bırakmak doğru değildir. Şimdi bazı alternatifler üzerinde sizlere düşüncemi paylaşmak istiyorum. Bir defa tek başına siyasi iktidar oluşmamış ise, koalisyon kurma zarureti doğmuş ise, ülkeyi istikrarsızlığa sevk etmemek, ekonomik sıkıntılara sokmamak, piyasayı alt üst etmemek için bir koalisyona ihtiyaç duyuluyorsa, bu koalisyonun önce uyumlu bir koalisyon olması lazım.
Adalet ve Kalkınma Partisi uyumu çözümde aramıştır ve Oslo görüşmesinden bu yana bir çözüm sürecini sürdürmüştür. Bu çözüm sürecinin bir kanadı şu an yüzde on barajını aşmak suretiyle yetmiş dokuz milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunmaktadır. Demek ki birinci koalisyon başlangıcından bu yana birliktelikleri devam eden A K P ve H D P arasında olması lazımdır. Bu olmuş mudur? A K P, A K P ve H D P arasındaki örtülü işbirliğini kamufle etmek, gizlemek, koalisyon arayışlarıyla Türkiye'yi bir erken seçime mecbur bırakacak şekilde tehdit altına alarak bir dayatmaya başka partileri katmak siyasi ahlaksızlıktır. İkinci olarak çözüm süreciyle ilgilenen, Türkiye'de ileri demokrasiden yana olan, daha gelişmiş bir özgürlükler cümlesiyle siyasetini sürdüren partilerin bir ortak koalisyonunu düşündüğünüz takdirde alın size ikinci bir koalisyon modeli olarak A K P, C H P, H D P'yi bir araya getirebilirsiniz. Bunları şu an gayri resmi rakamlarla ifade edersek, söz gelimi A K P artı H D P koalisyonu iki yüz elli sekiz artı yetmiş dokuz toplam üç yüz otuz yedi milletvekiline dayalı güven oyu alabilecek, anayasa üzerinde değişiklik yapabilecek bir koalisyon modeli olarak ortaya konabilir. Bunun oransal temsili yüzde elli üç nokta dokuzdur. İkinci modeli eğer esas alacaksanız, <coughs> yani A K P, C H P, H D P üzerinde çözüm süreci için, ileri demokrasi için, daha geniş özgürlükler için bir model arıyor ve uluslararası destek de bulabiliyorsanız, işte size iki yüz elli sekiz artı yüz otuz iki artı yetmiş dokuz, dört yüz altmış dokuz, yani toplam yüzde yetmiş sekiz nokta dokuz orana dayalı bir geniş tabanlı bir koalisyon olur. Böyle bir yapılanma içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi